Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese verdikleri destekten dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım siz de hayatta birçok beğeni, birçok güzel yorum alırsınız insanlardan sevgili arkadaşlar. Tabii öncelikle kehanet destemi dağıtacağım. Aslan Burcu. Aslan Burcu. Bu karta bir şey derler mi? Ben yine de kapalı koyayım arkadaşlar. Şehvet kartı çıktı. YouTube bazen sansür uyguluyor kartlara. O yüzden zamanı geldiğinde yine gösteriyor olacağım zaten size yazısını. Aslan Burcu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk karta bakacak olursak Riches'ı hani biraz böyle bir mal, mülk, sahip olduğumuz şeyler, zenginliklerimiz gibi çevirebiliriz. Ve ikinci kartımızda sahip olduğumuz şeyler, ikinci kartımızda kılıç sekizisi kartı, yani yardımcı kartımız pardon.
Şimdi önümüzdeki günler ki halihazırda belki de birçoğunuz zaten böyle bir enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Sahip olduğunuz mallar, mülkler ya da para mevzusuyla ilgili en genel itibariyle kendinizi bir konuda sıkışmış, hani sınırlanmış, eli kolu bağlı hissetme ve çaresiz hissetme gibi bir süreçten geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sanki bununla ilgili böyle bir talihli, birazcık da bunu kader çarkı ve bir yıldız sanki var arkasında bakın. Bununla ilgili pozitife doğru, iyiye doğru, güzele doğru bu sınırlamaların tabiri caizse kalktığı bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bir bakalım, yani elinizin bollaştığı, bereketlendiği, işlerin ya da sıkışmış işlerin yoluna girdiği bir süreç olabilir. Ama bakalım arkadaşlar. Tılsım ikilisi kartı. Bakın bir süreden beri dengeniz bozulmuş olabilir. Ne yapmakta karar vermeniz gerektiği konusunda sıkıntılı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Biraz bunalmış olabilirsiniz ama sanki bununla ilgili önümüzdeki günlerde dediğim gibi ya bir yerden mal mülk gelebilir, para gelebilir, rahatlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Daha böyle bir kılıç sekizisi enerjisinden çıkacak, kurtulacak gibi gözüküyorsunuz sevgili aslan burçları. İkinci kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, şimdi özellikle kılıç dörtlüsü kartıyla pratik diye çevirebileceğimiz, pratikler diye çevirebileceğimiz bir kart çıktı. Bu da özellikle bir süreden beri belki de işte kış uykusu modunda olduğunuz bir plan ve proje olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Hani düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, acele etmeyeyim, zamanı gelsin, akıllıca hareketlerde bulunayım, ondan sonra belki de işte adım atayım dediğiniz bir konuyla ilgili. Önümüzdeki günlerde bunu daha harekete ve eyleme dökmek, pratiğe geçirmek, bununla ilgili inisiyatif almak gibi konular yine gündeme gelebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Bununla ilgili bir ilham doğacak içinize, öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Tamam ya, buldum. Bu böyle olmalı. Belki de kılıç dörtlüsü de işte düşünme süresi, mantıklı karar verme süreci dedik ya. Orada ulaşacağı, tamam işte hani kafanızda bir ampul yanması gibi bir durum. Belki de yaptığınız araştırmalar sonucunda elde ettiğiniz bir durum ama her halükarda ne yapıyorsunuz? Bir düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalışıyorsunuz. İşte o ilhamı ya önümüzdeki günlerde yakalayacak gibi gözüküyorsunuz sevgili aslan burçları. Ve onu yakalamanızla beraber bir süreden beri ertelediğiniz ve üzerine düşündüğünüz, eylemsiz kaldığınız bir konuyu harekete geçirecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Buna bir kart daha seçelim.
Kupa sekizlisi kartı. Bu bir yerlerden uzaklaşıp başka bir yere doğru ilerlemekle ilgili olabilir. Bir süreden beri örnek veriyorum, duygusal olarak mutlu olmadığınız bir yer. <coughs> Affedersiniz. Duygusal olarak mutlu olmaktan kastım ilişkilerden bahsetmiyorum illaki. Zaten artık tarot izleyicileri, sağlam tarot izleyicileri bunu daha iyi biliyorlar. Sürekli izleyenler, öyle söyleyeyim. Yani atıyorum bu iş yerinde mutlu değilim ama bilmiyorum ki çıkmaya da cesaretim yok. Ne yapıyorsunuz? Kış uykusu moduna yatıyorsunuz kılıç dörtlüsü kartıyla ve düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, değil mi? Ondan sonra ne oluyor önümüzdeki günlerde? İşte bir ampul yanıyor kafanızda kılıç yaveri kartıyla beraber arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz? Tamam, bu uzaklaşmayı, geri çekilişi pratik bir şekilde eyleme döküyorum gibi bir inisiyatifiniz var sevgili aslan burçları. Tamam, artık yola çıkma vakti geldi şeklinde bir durumumuz var. Özellikle bu sizi hayal kırıklığına uğratmış bir durumla ilgili alacağınız bir eylem. Üçüncü kartımızda sezgi, içgüdü diye çevirebiliriz ve kılıç dokusu kartı. Sezgileriniz, rüyalarınız, içgüdüleriniz, kendinizi sıkışmış hissettiğiniz, yetersiz hissettiğiniz, kaygı bozukluğu hissettiğiniz konularla ilgili önümüzdeki günlerde sizi bir şekilde doğru yöne doğru yönlendirebilir arkadaşlar. Güçlenebilir. Bir bakalım. Büyük Arkana İmparatoriçe kartıyla beraber. Bu kiminiz için hamile kalmakla ilgili olabilir. Kiminiz için yüksek dişil bir enerji figürle ilgili olabilir ama genel itibariyle yine daha çok hayatınızda büyümek, gelişmek, ilerlemek, doğurgan olmak, anaç olmak, yani besleyici olmak, bununla ilgili atıyorum bir işiniz vardır, ikinci bir şubeyi açsam mı açmasam mı? Bu en basitinden bir örnek arkadaşlar. Tabii ki herkes tabii ki dükkan açacak diye bir şey yok. Kafanızda enerjinin oturması açısından. Ya da belki de işte ne bileyim evlisiniz, çocuk yapsam mı yapmasam mı? Ama ne yapıyorsunuz? Karar veremiyorsunuz. Korkularınız var, kaygılarınız var vesaire vesaire. İşte önümüzdeki günlerde bununla ilgili sezgileriniz ve içgüdüleriniz sizi ulaşmanız gerektiği noktaya doğru zaten yönlendirecek. Bu konuda çok güçlü etkiler alacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve bu size pozitif manada bir karar almanızı sağlayacak gibi gözüküyor içgüdüleriniz ve sezgileriniz. Siz, yani pozitif mana derken size yarar sağlayacak bağlamda. Dördüncü kartımız sevgili aslan burçları. Şehvet kartı çıkmıştı hatırlarsanız, kapatmıştım. Şöyle yine de yazısını göstereyim de. Ve büyük arkana adalet kartı ile beraber. Kart seçelim önce.
Tılsım ası kartı. Çok fazlasıyla tutkuyla, arzuyla, istediğiniz bir konuyla ilgili adalet terazisinin sizden yana ağır basacağı bir dönem ve yeni, küçük de olsa somut bir başlangıç dönemi sizleri bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Tutku, şehvet demek bile, tutku özellikle illa sadece biliyorsunuz cinsellikle ilgili bir durum değildir. Sanki burada daha çok istediğiniz, gerçi ya bunu olmalı, bu benim lehime sonuçlanmalı ya da bunu elde etmeliyim, şu başlangıcı yapmalıyım deyip gerçekten şevkle istediğiniz bir konu ve bu konu belki kimileriniz için bir davası olan, davası süren arkadaşlarımız da tabii ki olabilir. Her halükarda güzel bir başlangıç yapmanızı sağlayacak, küçük, somut da olsa yeni bir başlangıç yapmanızı sağlayacak adalet enerjisinin sizden yana olacağı bir dönem gibi gözüküyor sevgili Aslan burçları. Buna da bir kart seçelim. Değnek ikilisi. Bu özellikle arkadaşlar böyle bir ikilemlerde olduğunuz bir konu, vazgeçmeli mi vazgeçmemeli diye belki de zaman zaman yol ayrımına geldiğiniz bir konu ama içinizde duyduğunuz o tutku ve arzu bu zamana kadar da vazgeçmemenize sebep olmuş gibi gözüküyor. İşte bu isteğin ve arzunun karşılığını önümüzdeki günlerde yeni güzel bir başlangıçla ve adalet enerjisiyle sağlayacak gibi gözüküyorsunuz. Zaman zaman dediğim gibi ikilemlerde kalıp neye karar vereceğiniz konusunda, en hayırlısı nedir konusunda karar vermek durumunda kaldığınız bir konu olsa bile. Ya davanın peşini bıraksam mı acaba? Atıyorum şu anda yine örnek veriyorum. Ondan sonra diyor ki bir tarafım hayır bırakmayacağım. Azmettim, tutku hissediyorum, bırakmayacağım. İşte bu konuyla ilgili güzel bir gelişme olabilir, başlangıç olabilir önümüzdeki günlerde. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar. Bu kartı da yine bir gayret, böyle bir istek, heves, şevk olarak yine çevirebiliriz. Ve değnek sekizlisi kartı ile beraber. Bir bakalım önce. Kupası. Yeni duygusal bir hevesle istediğiniz, belki de bu zamana kadar çok gayret ve çaba gösterdiğiniz, yeni duygusal romantik bir başlangıçla ilgili arkadaşlar, önümüzdeki günlerde hızlı iletişimler söz konusu olabilir. Tamamen yalnızım, aklımda bile biri yok diyen arkadaşlarımız da belki de aşk hayatınızla ilgili çok yoğun istek içerisinde olmuş olabilirsiniz bu dönemde. Hayatıma keşke şöyle biri girse. Hani bu enerjiyi hayatınıza çekme olasılığınız yüksek. Zaten hayatında biri olan ya da biri olacak gibi olanlarda da sanki bu istek ve hevesinizin karşılığını önce yoğun bir hızlı iletişim, Ve bu iletişim neticesinde yeni, duygusal, romantik bir başlangıçla alacak gibi gözüküyorsunuz sevgili Aslan burçları. Çok heves duyduğunuz bir konu ve ilişki gibi gözüküyor bu. Son kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, isyan kartıyla tılsım üçlüsü kartı var ki özellikle takım çalışmasını ilgilendiren konular. Yani bir iş yeri çevresi olabilir, çalışanlar aranızda, çalışma arkadaşlarınız, patron, kiminiz için ortağınız varsa, kiminiz için okuldaki arkadaşlarınız vesaire. Bunlarla bir isyan durumunuz olabilir arkadaşlar aranızda. Bir bakalım ne demek istiyoruz? Kupa beşlisi. Anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar olabilir arkadaşlar. Belki de söylenmemesi gereken sözler olabilir, kırıcı sözler olabilir. Atıyorum birbirimize yapıcı yoldan yaklaşmak yerine biraz yıkıcı yoldan yaklaşmış olabiliriz. Belki halihazırda yine birçoğunuz zaten bu enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Ama sanki bunun ya keşke böyle olmasaydı daha diyebileceğimiz, daha sonrasından pişman olabileceğimiz karşılıklı olarak bir takım isyanlar olabilir. Ya da atıyorum işte anne baba kardeşlerle aile ortamında yaşıyorsunuz ve bana karışmayın da şöyleydi böyleydi vesaire diye ne yapıyorsunuz? Annenize kırıcı sözler söylüyorsunuz. Örnek veriyorum. İşte önümüzdeki günlerde bu biraz size ya keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim anneme öyle, hani pişman oldum gibi bir duruma yol açabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili aslan burçları. O yüzden birazcık şey derler yani öfkeyle oturan zararla kalkar. Bu pişmanlığı bu arada karşılıklı yaşıyor olabilirsin. Yani illa hani siz birine sadece bir şey yapacaksınız, tek taraflı diye bir şey yok ama burada sizden konuşuyoruz şu an için. O yüzden de pişman olacağınız belki de daha tabii önemsemiyorsanız o ayrı bir olay ama pişman olabileceğiniz hareketlerden tarotu belki de dinledikten sonra ha bir dakika böyle bir şey denmişti gibi nacizane benim tavsiyem, uyarsınız uymazsınız, fayda olabilir gibi düşünüyorum dikkate almak açısından sevgili aslan burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.